Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'a Rojava ve Suriye'deki ABD askeri varlığını sürdürmesi çağrısında bulundu. Abdi, geri çekilmenin Suriye'de IŞİD'in yeniden canlanma riskini artıracağını vurguladı. İngiliz The Guardian'ın gazetesine demeç veren Mazlum Abdi, IŞİD'in çöküş yaşayan Esad rejiminden ele geçirilen silahlarla çöl bölgesinde güçlendiğini söyledi. Abdi, Kürt güçlerinin Türkiye ve Ankara'nın Suriyeli vekil güçleri tarafından artan baskı altında olduğunu belirtti. Bölgede istikrarın kilit faktörü ABD'nin sahadaki varlığıdır diyen Abdi, ABD askerlerinin çekilmesinin IŞİD dahil birçok terör yapılanmasının yeniden canlanmasına yol açacağını ifade etti. Abdi, teröristlerin DSG'nin bölgeyi Türkiye ve müttefiki Suriye Milli Ordusu'nun saldırıları karşısında savunmakla meşgul olmasından faydalanarak IŞİD mahkumlarının tutulduğu cezaevlerine saldırmayı planladıklarını söyledi. Trump'ın Amerikan kuvvetlerinin geri çekilmesiyle ortaya çıkacak olan riskleri anlayacağını düşündüğünü ifade ederek, ABD'deki son terör saldırıları yeni yıl günü New Orleans'ta gerçekleşen IŞİD ilhamlı saldırıya atıfta bulunarak terör tehdidinin arttığını gösteren bir işaretti dedi. Mazlum Abdi, Biden yönetiminin Türkiye ile özerk yönetim arasında arabuluculuk çabalarına odaklandığını söyledi. İki taraf arasındaki durumu kısmen istikrarlı olarak tanımlayan Abdi, Fırat bölgesindeki sınırlı çatışmalar dışında durumun sakin olduğunu belirtti. Bölgenin gelecekteki istikrarının ABD askeri varlığını sürdürmekten geçtiğini vurgulayan Abdi, ABD kuvvetlerinin olası bir çekilmesinin yeni bir kaotik duruma yol açacağını ve bu durumun Kürtleri tehdit eden nedenlerle yeni bir iç savaşa yol açabileceğini söyledi. Cuma günü Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ankara'nın taleplerini karşılamamaları halinde Rojava'ya yönelik bir askeri operasyon başlatacaklarını söyledi. Fidan, bir televizyon röportajında gerekeni yaparız demişti. 2019 yılında ilk görev döneminde Donald Trump, Rojava ve Suriye'deki tüm ABD güçlerini çekme kararı almıştı. Trump bu kararını Kürtler ABD ile birlikte 2. Dünya Savaşı'nda savaşmadı diyerek savunmuştu. Trump'ın bu ayın sonunda yeniden göreve gelmesi, ABD askerlerinin çekilebileceğine dair spekülasyonlara yol açtı. Abdi, Trump seçeneklerini değerlendirirken Avrupa desteği için çağrıda bulundu. Mazlum Abdi, DSG yalnızca kendi halkı adına değil, Avrupa ülkeleri adına da IŞİD'e karşı savaştı, dedi ve Avrupalı müttefiklerin IŞİD'e karşı uluslararası koalisyondan vazgeçmeyeceğini de ekledi.